Evet, Fethi Döviz yazıyor.
Arkadaşlar merhaba.
Doğru, doğru.
31 Ocak 2024 saatlerimiz 12.00.
Burası döviz altın. Döviz yan tarafı abi, altın burası.
Şöyle ata lirası ve ata lirası ile beraber tam çeyrekler geldi. Onlarla alakalı bir inceleme yapıp teslimatını yapacağız. Teslimatını alacağız. Öyle söyleyeyim size. Şimdi kontrolünü sağlayacağım.
Bankaya çekmeye gitmişler.
Abi bir şey içer misiniz? Çay söyleyeyim mi? Beklerken.
Yani çay olabilir.
İki çay söylersin sana zahmet.
Arem ön tarafa iki çay. Arem ön tarafa iki çay, evet. Sağ olun.
Sesine bakıyoruz. Sesi istediğimiz tiz sesliğini verirse o zaman bir sıkıntı olmadan anlıyoruz.
Şey mi? Sahteler mi oluyor yoksa düşüklerde mi?
Ayar düşüklüğü olabiliyor abi. Bazen kuyum baskısı dediğimiz darphane dışı baskı olabiliyor. Onlar da 21 ayar oluyor. Ama senin malın temiz. Herhangi bir sıkıntı yok. Toplam terazi ağırlığını gramaja böleceğiz şimdi. 33 bölü 7.21. 25 tane eski ata var abi burada.
2065 lira.
Doğru mu?
Eski ata eski yerin.
25 bir tane de şey var.
Yok. Ben şimdi teslim ala ala gidiyorum.
25, evet.
Ata olan 25 tane eski ata.
Evet, evet.
Tamam, doğru. Bunun işlemine başlayalım. Diğerlerini de kontrol ederek sayı vereceğim. Sayı, fiyat öyle şeyle teyitleşerek gitmiş olacağız. Eski ata 25 adet. 25 çarpı ata eski alışım 13.680 geçiyor ekranda. Ben 13.685 yazacağım sana.
Tamam.
13.685. 342.125, 342.150 yazdım. Düzledim abi. Bunu kapattık. Onu dökebiliriz. Bir tane eski tam var.
Hı hı.
Bir tane eski tam. 13.312 geçiyor. Onu da 13.320 yazdım düz. Ev araba falan mı?
Evet, araba oluyor.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah kaza bela vermesin.
Yani
Bu ara zaten genel hep bozma o yönde oluyor. Altın bozuş, araba yönünde bir değerlendirme.
Evet, evet. Zaten her şey artacak şimdi. O yüzden
Aynen abi. Öyle gözüküyor.
eğer uygun geldiğinde bir daha orada zorlaşacak işte.
En azından son zamlar gelmeden döviz, bir de doların artışı, euronun artışı da hani bir şey artmadı. Orada da bir artış olursa
Gerçi onlar da artacak her türlü de.
o da etkileyecek bu sefer. Ama her zaman mal daha mantıklı. Bir de kullanacaksan üstelik. Yani.
Alan her zaman kârlı oluyor ya.
Tabii abi. Pandemiden sonra herkes mecburen o tarafta oldu yani. Ne yazık ki. Şimdi çeyreklerin kontrolünü yapıyorum arkadaşlar. Çeyrekleri atıyorum ve tiz ses ve tizle tok arası bir ses aslında arıyorum. Altının bir sesi var tahta zemine attığımız. O ses gelirse bir problem olmamış oluyor.
En güzel yöntem bu diyorsunuz ha. En garanti.
Şimdi en hızlı ve en bilindik yöntem aslında bu oluyor. Bir de ister istemez yıllardır alıp sattığımız için artık
Haydi kolay gelsin. 1.320'ye test ekmek 20.
Evet, evet tabii.
sesine aşina alıyoruz. Hani ne ses gelmesi gerektiğini anlıyoruz.
Doğru. Bir de tok yazıyorum direkt.
Yoksa tek tek makine var mesela. Makineye göster, tek tek bak, ayarını kontrol et. Zor iş.
Burada
Bunların hepsi 22 ayar normalde. 22 ayar grubu darphane baskısı. İşte bazıları 21 ayar kuyumcu baskısı, kuyum baskısı olabiliyor.
Ha.
İşte ondan korunmak amaçlı. Yine dışarıda alış satışı yapılıyor. Kuyum baskısı da sahte bir altın değil aslında.
Onu da birebir yapıyorlar değil mi zaten?
Tabii tabii onu da birebir yapıyor. Sahtesini bile adam birebir yapıyor. O 21 ayarını çok rahat yapar. 123.27 bölü 1.81 68 tane de eski çeyreğimiz varmış.
Evet. Doğru.
68.
Almadık ya.
Ha, almadım tamam.
Orada da fiyat yapalım. 3328 geçiyor. 3330 yaptım direkt onu.
Şeyde o 340 olan şey mi? Yenisi mi?
Yenisi.
Hı.
Yeni olduğu zaman yenisine de 3345 yazarım.
Hı.
Ben hep ekranın üstünde böyle mal alacak olan olduğu zaman elimden geldiğince destek olsun hani.
Teşekkürler.
Eyvallah abi, sizler de sağ olun. Hayırlı bir iş. En azından şey olsun istiyorum.
İşte bir şey olunca genelde haremden yapıyoruz alışverişleri.
Eyvallah abi, sağ olun. Ayağınıza sağlık. 226.440, 226.450 yazdım ona da ben abi. İlave var mı buraya herhangi bir şey başka?
Yok, dövizimiz var.
Tamam.
O galiba yandı herhalde.
Yan taraftan halledersin onu abi. 500.000 çıkar mı? Ne kadar var?
Banka olayı kalktı herhalde. Birkaç firma yapıyordu ama o da mı kalktı?
Hangisi abi?
Bankaya gönderme olayı falan.
Bankaya gönderme eskiden yapılıyordu ama şimdi çok fazla yapmak istemiyorlar.
450.
Yani bankayla alakalı bankalar özellikle problem çıkartıyor.
500.
Ne kadar var?
500 veriyorum.
Tamam.
200, 300, 350, burası 400. 100 daha çıkar mı?
Evet.
Ne kadar çıkar oradan?
30.
Ha, ver onu da bana. Tamam. 430, 450,
Altın alacağız da.
Nasıl altın?
Şey, makas.
Kesme altın. Tabii ne kadar olacak?
Kaça gram önce gram söylemem.
450, 460, 480, 490, 500, 510, 520,
Söyleyeyim. Has satış fiyatım 2056 60.
Ya biz biraz bir şey alacağız.
520 tam çıkışmaz para.
Biraz.
O zaman en sonu
Toptan fiyatı. Zaten toptan fiyatı.
9 lira kaldı.
Ne kadar?
900 lira.
Para istediniz mi?
Tamam, toptan fiyatı. Söyledim, bankaya gitmiştim.
56 olmaz mı?
En azından 500 bin önden göndersinler ya.
olur, 55 olur.
500 bin.
Ya 56 verdiler, şimdi oraya bir daha geri götürmeyin.
Abi bekletmeyiz.
Ne? Gökay?
500 bin önden isteyeyim. Abi bekletmeyiz en azından.
Tamam.
Abinin parasını veririz.
İnan
Yani 50 bin falan çıkışmıyor çünkü.
56 verdiler. Verin de çıkarmayın cebinizden.
Hayır. 56'ya veremem.
o zaman gidelim oraya.
2056'ya istiyorum.
Has satış fiyatını diyor da. Sıkıntı yok. Öyle olduğu zaman kırma, yap. Şey değil abi, ver gitsin. Elinden geldiğince yapmaya çalış. İnsanların gönlü olsun. Para istedik mi?
İstiyorum.
Dur. Ben arıyorum şimdi. Bir iş yapmıştım da abi 100 bin kadar eksik de çıkar mı 100 bin? He tamam. Tamamdır. Az bekleteceğim abi. Birazdan gelecek. Hani parayı tüm teslim edeyim. Eksik vermeyeyim dedim en azından. Fiş vereyim ben sana.
Gönderecek mi alacak?
Sen bir sayıları kontrol et sadece. Ha, gönderecekmiş. Evden teyitleşmiş oluruz. Ben videoyu bekletmeyeyim arkadaşlar. Bugün böyle bir özellikle açıklama yaparak yine bir alış işlemi anlatayım istedim. Takıldığınız noktalar olursa sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Hepinize sağlıklı, bereketli, bol kazançlar olsun diliyorum. Yarın görüşmek üzere.
Buyurun.
Gerçi akşamüstü bir yayınım olacak. Orada görüşmek üzere diyelim arkadaşlar.